Merhaba arkadaşlar, Kurgu Hanı'na hoş geldiniz. Ben Enis, İlke ve Volkan'la karşınızdayız yine. Bir filler videosu hazırlıyoruz. Ee, ama bu sefer beni derinden yaralayan bir filler videosu. Brandon Sanderson woke oldu. Alkışlıyoruz. E, alkışlasanız amına koyayım.
Ve Enis ve Enis yine
<laughs>
ve Enis simpliğinin karşılığını en sonunda aldı.
Yani
Oğlum ya <laughs> ne simp oğlum? Ben hala hiçbir simp yapmadım ki. Tolkien'e dersen Tolkien'e yaparım.
Yani şu, bak sadece şunu söyleyeceğim bu konuda Enes. Either you die a hero or live long enough to see yourself <laughs> become a villain durumunu yaşıyoruz.
Hehehe aynen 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 aynen. Yok ee, şöyle şimdi Brand
Yani belki hala yaşıyor olsaydı bu tarz rezillikleri yaşayan insanlar olabilirdi. Ama Allah'tan Tolkien yapmazdı muhtemelen herhangi bir şekilde.
Tolkien'e gitti değil mi aklın orada? Yapmazdı. Evet.
Aklım daha çok şeye falan gitmiştim. Asimov'a falan gitmiştim. Yani çünkü her şeyin ne kadar garipleşebileceğini de çok düşünen bir adamdı ya.
Ee, şöyle Tolkien bunu yapmazdı çünkü Tolkien e, Yüzüklerin Efendisi'nin filmi ilk çekildiğinde, animasyondan bahsediyorum, adamların ağzını sıçmıştı siz ne bakıyorsunuz diye.
Hı hı.
Onu buradan çıkartamazsınız, şunu buradan çıkartamazsınız, bu böyle olmaz diye adamların ağzını sıçmıştı. Brandon Sanderson ise kendi evreni, bu Cosmere evreni perdeye aktarılmasını çok istediği için ve günümüz Hollywood'u genelde spesifik talepleri olduğu için Brandon Sanderson'a karşı sen şu romanına, külliyatına, kurguna, hani bütün lore'una bu karakterleri ekleyeceksin demişler bence.
Evet.
Kitapta eşcinsel karakterler var. Kendisini erkek diyen kadınlar var. Non-binary karakterler var. Bir sürü okey okey I got it, you gotcha falan tarzında böyle iğrenç modern konuşma şeyleri de var. Hani
Üzücü.
şimdi e, bu siteyi yayınlayan arkadaş John diye bir eleman YouTube'da. Adını şimdi tam hatırlamıyorum. Onun bu kendi blog sayfası, haber yaptığı blog sayfası. Burada bahsediyor. Tek tek şimdi İngilizceden Türkçe'ye çevirmekle uğraşalım mı, uğraşmayalım mı? Bence uğraşmayalım. Ama isterseniz altını linke, linklerini buraya yazar ve eklerim. Ama özetle burada tek tek haber veriyor ve özet geçiyor. Mesela nerede Moş karakteri? Bir saniye. Ha, bu değilmiş ya. Tamam. Burada sadece haber veriyor gerçi. Bunu geçelim. Evet, fotoğrafta yapay zeka sanıyorum. <laughs> Nerede, nerede? Heh, mesela Brandon Sanderson burada uzun uzun yazmış. Ee, yargılamayın işte, yoksa yargılanırsınız. İşte yani küçümsemeyin, küçümsenirsiniz. Onun için siz de iyi insan olmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız tarzında bir yorumları var. Ve uzun uzun şunları yazmış. Sex is not love. And ask any child who has been misused by someone spouting that crap. Uh, down general falan, I have no idea what that has to do with anything I said falan filan. Ve adam, if listening to L G B T people and working to find middle ground is so abhorrent, if the answers are so clear as you say in the temple, then why does church allow transgender individuals to go by their preferred names in church? Yani eğer dediğin gibi ise neden işte trans bireyler kilisede kendi tercih edilen isimleriyle anılıyorlar gibi şeyler söylüyor. Yani bir L G B T savunuyor bu Sanderson denen bir zamanların güzel yazarı. E, orada küfür hissetmişsindir inşallah.
Yani hissettim bayağı bir şey de. <laughs> Allah'ım
E,
Valla benim gördüğüm yani bir tane bir tane simp daha hayal kırıklığına uğradı.
yarabbim ya.
İlke, bir daha bana simp dersen harbiden gelir bulur döverim seni. Ben adamın hiçbir zaman simpliğini yapmadım. Hatta ve hatta hatırlarsan eğer adamın iyi, iyi olduğu zamanlarda bile yazdığı kadın karakterlerin biraz fazla merüsü olduğunu söylemiş bir insanımdır.
Ee,
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Yani hatırlıyorum da yani
olay adamla ilgili yorum yapmayı kesememendi bizim takıldığımız şey.
yani.
Oğlum Allah aşkına bir tane e,
Hani durup hiç alakasız yerlerde bile işin içine Brandon Sanderson ne, ne haltsa işte adamı sokmayı başarabiliyordu.
oğlum adam e, Kickstarter tarzı bir sitede bir tane roman çıkartacağım. Ne kadar yerim yaparsınız diye talepte bulunuyor. En fazla işte bir milyon dolar falan bir şey herhalde, tam da daha da birkaç yüz bin dolar planlıyor. Adam yirmi beş milyon dolar kaldırıyor oradan. Biraz şey değil yani. Adam günümüzün gerçekten düzgün yazarlardan bir tanesiydi. Artık değil benim gözümde. Bunu yaptıktan sonra. Bana en sevdiğim kurguyla gelin. O kurgunun içine mükemmel bir hikaye yazın ama o kurgunun içine bir tane ideolojik bir karakter yazın. Özellikle L G B T ve aşırı sağ ve aşırı soldan. Ben onu reddederim. Ben bu adamı severim. Hala internetteki derslerinin çok faydalı olduğunu söylerim. Ama bu adamın romanlarını ben de okumam. Bir örnek veriyorum. Şimdi bu kitapta olan şeylerden bir tanesi. A handful of women with larger frame. Geniş yapılı birkaç kadından bahsediyor. As he pointed out each one, Chala made a note and Kolok pulled them from the line. Yani e, tek tek kadınları sırayla çağırıyorlar. Adolin stopped by one taller woman with good muscles on her, the strongest he had seen so far. She stood with her eyes straight forward at attention. Yani uzun boylu, güzel kasları, şu an kadar gördüğü en güçlü kadın tarafından Adolin durduruluyor. Bu e, Ne, kimin oğluydu? E, kralın bir lider Dalinar'ın oğluydu. Ha, Dal
Hazır oldu. Pardon.
Dalinar'ın oğluydu.
Yapmayacağım.
Kitaptaki, kitaptaki ana karakterlerden bir tanesinin oğlu. Adam bir prens.
Hı.
Kralın oğlu sayılır bir nevi yani. Adın asker diye soruyor kadına. Bak her diyor. Adını söylüyor işte. Bu kasları nerede edindiğini soruyor. E, fırtınalar işte o küfür yani. Fuck tarzı bir şey. Bunun kulağa düzgün gelmesini sağlamıyor diyorsun. Kızı diyor ki e, demircilik. yedi yıl boyunca işte çıraklık yaptım. Daha yeni işte usta seviyesine çıktım. Etkileyici. Aynı diğer kadına söylediğim gibi eğer seni içeri alırsam e, what man might work around men in what might be embarrassing situations. Erkeklerle beraber yaşamak ve çalışmak zorunda kalacaksan bu da bazı utanç verici durumlara sebep olabilir. Ben buna alışığım efendim. E, burada belgelerim var. Adı şaşırıyor. Belgeler mi? Tereddüt ediyor ve e, katibine bakıyor. One who, one who has filled forms. E, formların doldurdan bir tanesi bir erkek olarak yaşamak için.
Onu anahtar kısım orası galiba, değil mi? Yani formda böyle cinsiyet yazan kısmı erkek demiş.
Aha. Aynen öyle.
Ve o noktadan sonra kitap da onu erkek olarak yazıyor.
Yep. Çok bahsetmiyor aslında e, bildiğim, duyduğum kadarıyla. Kitabı okumadım. Zaten böyle bir şey ben hayatta okumam. Zaten okuyanların yorumlarını da birazdan okumaya okuyacağız.
Aynen bak sonrasında good to have you Sarkun Adolin said to the man, not woman, man and moved on. Hani okey.
Ama devam var. Though he did make a note to uh, to sign him, assign him.
De- devamı hiçbir şey değil. Yani Blacksmith'te çalışmış, Smithing experience'e ihtiyacı olan bir birliğe vermiş.
<sighs>
Tamam, okey. Yani bak woke kokusu var. Yok değil, var. Ama bu hani şey değil, hani birisine yanlış bir pronounla hitap ettin diye kendini nasıl cezalandırmalısın konulu geçemeyeceğin on sayfalık bir e, yazı değil. Anlatabiliyor muyum?
Değil. Hatta bunu külliyatına uydurursun, bir şey yaparsın ama bu bariz bir şekilde bir işaret. Bir kırmızı bayrak. Ve duyduğum kadarıyla, yorum yazanları oku- okuduğum kadarıyla ve konuştuğum birkaç kişiye bakarak kitabın bunlarla dolu olduğunu söylüyor. Bak, evet.
Ha. Yani sürekli bir şeyler çıkıyor. Bir şeye bakıyorsun, ha okey diyorsun. Sonra bir şey daha çıkıyor.
Evet, evet. Sürekli çıkıyor. Mesela eee Kaladin diye bir karakter var. Eee, neydi? Adam bir mızrak dövüşçüsü. Aynı zamanda seçilmişlerden bir tanesi. Bildiğim büyü yapabilen tiplerden birisine dönüşüyor. Adam kendisine terapist diyor. Terapist.
Ne, ne diyor?
Adam kendisine terapist diyor.
Terapist.
Terapist. Orta çağ usulü bir şehir, ülke. Kölelik devam ediyor. Millet kılıçlar, şövalyelerle, büyülerle falan savaşıyorsun ve orada terapistten bahsediyor.
Ve Cosmere evreninde bugüne kadar bütün romanlarında bir kere olsun terapist kelimesi geçmiyordur. Bir örnek daha, bir örnek daha. Şimdi kitaplarda bir tane ırk var. Şimdi adını tam hatırlamıyorum. Böcek türü bir ırk. Garip bir şekilde e, savaşan tipler. Onlardan bir tanesi very well kardeş söyledi. Pekala dedi kardeşi falan filan. Navani'ye gitmelisin. E, inanıyorum ki kocanın kardeşimle yaptığı sohbet bitmiştir. Bunun bazı sonuçları olacak. Navani başını sallar. Ayrılırken e, she heard first Rushu's question. İlk olarak Rushu'nun sorularını duyar ve e, bu soruların Fabriyerler hakkında olmadığına şaşırır. Fabriyerler şey, e, büyü var evrende. Ama büyüler genelde böyle e, büyülü yaratıklar tarafından verilen bir şeydir. Ufak büyülü yaratıklar. E, Fabriyerler büyüyü taklit eden cihazlardır. Mesela sen ateş büyüsü yapabilirsin ama bunun için ruha sahip olman gerekir ama onun yerine e, bir tür mühendislikle büyü kullanıyorsun gibi bir şey var, tamam mı? Ve bunun hakkında sormuyor. Çünkü bu bayağı büyük bir şey. Çünkü tahtayı, yani tahtadan bir kılıç yapıyorsun, tamam mı? Sana kusursuz demirden, çelikten bir kılıcı çeviriyor. Öyle fabriyeller var. Navani bana dedi ki e, sen that you are neither male or female. Ne erkek misin ne kadınmışsın. Doğru. Bunu bana biraz daha anlatabilir misin?
Eyvah.
Bunu bana biraz anlatabilir misin? Rushu sordu Rushu. Bir insan için bu kulağa çok garip geliyor olmalıdır. Çünkü böcekler. Rushu da diyor ki aslında kulağa garip gelmiyor. Birazcık bile. Ama lütfen konuş. Sen olmak nasıl bir şeymiş onu öğrenmek istiyorum diyor. Hani ben e, erkeğim ama kadın gibi hissediyorum. O yüzden kendim olamıyorum. Acaba kendin gibi olmak nasıl bir his duygusu? Siktir git amına koyayım. Sen, sen milyonlar satmış bir yazarsın. İnsanların nereye meylettiğini görecek kadar okurlarınla iletişim içindesin. Ve buna başvuruyorsun. Neden? Birkaç tane kitabından hikaye ekrana aktarılacak diye. Abi böyle bir satış olamaz ya. Ve ben bu adamın kitaplarını okudum. Ders, dersleri on saatlik dersini dinledim sırf ilgimi çeken bir şey olduğu için. Ve bu da karşılaşıyorum ya. Hani bunun benim için ne kadar büyük bir hayal kırıklığı olduğunu anlatamam size. Anlatamam.
<chuckles> Ya malum kelimeden uzak durmaya çalışıyorum bro ama yani çok ciddi hayranıymışsın işte yani değilim diyorsun da
Öyleydim, evet öyleydim, öyleydim. Bak e, eleştirirdim.
yani o
Simpi değilim. Simpi değilim, hayır. <laughs> Hayranıyım ama simpi değilim. Hayır pardon, hayranlıydım.
Baya baya.
İlke adresini versene abi. Bir şey yapacağım.
Ay.
<laughs> Bir şey yapacağım.
Valla tarafındayım. Sokak.
Ver ver.
Aa, adam bayağı adresini vermeye başladı internete.
Ha kendisi adam kendi kendini doxluyor.
Okey.
<laughs> Oğlum bak. Şunu anlamanızı istiyorum. Ben evet e, Brandon Sanderson'ı gerçekten severdim. Çünkü e, benim gözümde günümüz yazarlarından ziyade eskinin yazarlarının o hissiyatına sahip bir adamdı. Değilmiş demek ki.
Ve değilmiş.
Dediği şeye de bak bak. Eğer zor şeyler yapmıyorsam gerçekten de e, sanatın peşinde koşuyor muyum? Koşmuyorsun amına koyayım. Koşmuyorsun. Sen bildiğin para göz... Neyse.
Sakin, sakin.
Ve diyor ki e, Esquire röport, röportaj yapan kişiye e, umarım insanlar vay be Brandon gerçekten ilginç ve heyecan verici şeyler yapıyor kendi kurgusu için derler diye umut ediyor.
Bence
Demiyoruz. <laughs> Ben demiyorum. Buna ben karar vermeyeceğim. Hayranlar karar verecek. Hani
Enes. Oğlum seni biraz daha promptlasak rage'e geçirir misin? Bence bu haberi burada bırakalım.
hayır.
Çünkü Türkçe konuşup bak.
E, hayır. Daha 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 işte hayır, hayır, daha yapacağım şeyler var. Bekle. Önce şuna bir girmek istiyorum. Şimdi bol bol kişi beş yıldız vermiş ama bir yıldız verenlere bakmak istiyorum ben. En çok da şu. Bu kitabı okumak için yedi yıl bekledim. yedi yıl bekledim. Ve bitirmeyeceğim. Sanderson bana ihanet etti. Ee, ben bu romanı fantastik kurgu olduğu için okumaya başladım. Kalelerin savaşması için okumaya başladım. Dalinar'ın insanları birleştirmesi için e, okumaya başladım. Shallan'ın yalan söylemesi için, yani yalan söylemek şey şöyle, Shallan bir e, kadın karakter. Yalan söyleyerek yalanı gerçek kılan bir büyüye sahip ilginç bir karakteri var. İllüzyon büyüsü çok güçlü. Onun için geldi. Ama bu kitapta e, bazı anlar vardı. Yani bunların olduğu, şunların kalelerin savaştığı, Dalinar'ın birleştirdiği, Shallan'ın büyü yaptığı anlar vardı. Ama çok az ve aralarında çok fazla mesafeyle. Daha çok Disney tarzı eşcinsel romans, yani eşcinsel romantik komedi tarzı şeyler vardı diyor. Ben buraya fantastik kurgu için geldim. Günümüz politikaları için değil. Politik yönelimimiz ne olursa olsun e, Stormlight, Fırtına Işığı bunun hakkında değildi. Ve adam, adam e, dürüst bir şekilde evet gerçekten ağladım. Bu çok canımı yaktı.
E, D N F ne bilmiyorum. Bilen var mı?
Do not şey. Do not fuck.
<laughs> Güzel olur.
Fratern, fraternity gibi bir kelime kökeni olabilir. Hani kendinizi buna bulaştırmayın gibi bir şey olabilir.
Fraternize bir şey.
Bakacağım, merak ettim.
My conscience and convictions disqualify me from continuing. Benim e, vicdanım ve kendi conviction'ım, conviction'ı ne diyebiliriz?
Did not finish'miş ya.
Kendinizin... He. Bu conviction ne olabilir? Ne diyebilirim buna? Kavram aklıma geliyor da Türkçesi aklıma gelmiyor. Mesela bunlar, işte bunlar beni kitabı bitirme konusunda tamamen e, geride bırakıyor. Aynı e, cinsiyet romantizmi benim için aniden, anında did not finish for me, yani bitirmeme e, şeyidir diyor. Hayal kırıklığıydı. Başka bir şeye devam edeceğim. Ee, I can't believe I just rated one. <laughs> Brandon'ın kitaplarının bir tanesini bir yıldızla puanladığımı inanamıyorum. Ama hak ediyor. Bu kitap e, Google Gemini ya da bir grup alfabe insanları tarafından yazılmış gibi duruyor. <laughs> Bunu anlamışsınızdır. Burada, burada Brandon'da, bu kitapta Brandon yok. Hiç yok. Karakterler karakter dışı. Hikayenin bir hedefi yok. Berbat. Ee, tamam bunu hepsini tamam komple sıfırla, yani çöpe atıp yakıp baştan başlasa daha iyidir diyor. Yani bu kötüydü, berbattı ama en azından artık özgürüm.
Bir, bir sonraki yorum daha eh, hoşuma gitti. This is boring.
<laughs> Bu, bu sıkıcıydı. Gerçekten ama ciddi, tüm ciddi söylüyorum, tamamen beyin bo- boşalması. But this is honestly most bloated
O anlamda boş değil arkadaşlar. Lütfen bizi dava etmeyin.
beyin dump'ı. Yani beynini tamamen boşaltıyorsun işte. Tamamen çöpe atıyorsun gibi bir şey yani. <sighs> Most bloated bu, bu bugün kadar okuduğum en şişirilmiş kitaptı ki gerçekten şikayetlerden bir tanesi bu. Kitap iki, üç bin sayfa mı bin beş yüz sayfa mı ne? Bildiğin sürükleniyorsun, okumak için kendini zorluyorsun. Öyle zor yazılmış bir şey. Çok fazla e, point of view karakterleri vardı. Çoğusu da gereksizdi. Hani tek P O V şey. Anlıyorsunuz da ben yine de söyleyeyim. E, bir karakterin bakış açısıyla yazılan e, bölümler, chapter'lar yani. Çok fazla işte bir karakterin bakış açısı yazılmış e, alan bölümler vardı ve çoğu da gereksizdi.
Bence Adolin'in e, hikayesi ilgimi çeken tek bir tanesiydi. Çünkü e, gerçekten yeni hissettiren, ilginç olan oymuş gibi geldi ya. Onun yerine diğer tüm karakterlerin hepsi de e, hayat dersleri almakla uğraşmış. Aynı hayat derslerini tekrar tekrar almakla uğraşmışlar. Mesela Kaladin depresyondan çıkıp e, tekrar hayata tutunmayı başaran bir karakteri anlatıyordu. Onun ilk kitapta Kaladin bir e, muhafız birliğinin, bir savaş bölüğünün e, komutanı. Bir kelime vardı Türkiye'de, beyi. Hani bir, şey, bir bölgenin beyi olur ya.
Tımar Bey'i?
Ancak Bey'i.
Yok tamam. Sancak beyi diyebilirsin ama prens tarzı bir şey. Ama lord diyelim, tamam mı? Lord deyip geçelim.
İşte tamam, o Sancak Bey'i oluyor zaten. Sancak Bey dediği şey prens teknik olarak.
Nereden tımarla neyse. Sancak beyi yani. Ee, onun ihanetine uğruyor. Köle oluyor. Adam bildiğin depresyonda intiharın eşiğine geliyor. Ve oradan bir şekilde sağ çıkıp kendisi gibi köle olan bir grup insanı tekrar hayata tutturup tekrardan yükselmeye başlıyor. Hani güzel bir hikayesi var. Depresyondan çıkıp tekrar ayağa kalkma hikayesi var yani. Aynı hikayeyi tekrar almış gibi düşünün bunu. Yani bu adam burada tekrar ben de depres- depresyondaydım, bak nasıl çıktım, depresyondan çıkmak nasıl bir şeydi. Bütün oyuncu bunu okuyorsun. Birinci kitapta öğrendiğiniz, karakterin açtığını düşündüğünüz şeyi bu kitapta tekrar öğrenmiyor, öğreniyormuş gibi geliyor. Kendini yansıtma bir plot olarak e, değerlendirilmemeli. Bu okur için çok sıkıcı olur. Hani bir kere olur, iki kere olur ama bütün bir kitap boyunca kendini sürekli ben bir zamanlar depresyondaydım, bak nasıl çıktım diye düşünüp durursan okur bundan sıkılır. Ve Brandon Sanderson böyle bir hata yapmış. Düşünebiliyor musun?
Yani insanlar özellikle birileriyle çok fazla konuşup fikir alışverişi yapmadan bir şeyler yazmaya başladığında çok bariz hatalar yapabiliyorlar.
Hatırlarsan benim yaz Hı.
Bu sadece bu, heh.
Hatırlarsan benim yazdığım romanda da sana defalarca danışmam gerekmişti.
Ya ama sen danışıyordun ve şey, ya şöyle bir şey var. Sen de benim yazdığım şeyde bayağı bir şey bulmuştun.
Hı.
Ee, olay şu, hani yazdığın şeye sen yazar olarak çok yakın oluyorsun her zaman.
Hmm.
Ee, bunu mesela her sanatçı hisseder. Hissetmezse de ona söylerler zaten <laughs> bir yerden sonra. Kardeşim sen şurada saçmaladın diye. Olay şu. E, oyuncular mesela, oyun yapımcıları bu işi çözdü. E, ne yapıyorlar? Beta testi yapıyorlar. Feedback topluyorlar. Yazarlar bunu çok yapmıyor.
Aa, yapıyor. Bak şimdi yine yok şöyle ben şimdi yok bir şey söyleyeceğim, bildiğin ironik <laughs> bir şey olacak.
Çok yapmıyor.
Alfa, beta ve teta yok gamma mıydı? Gamma okurları var. Duydun mu hiç onu?
Ee,
Alfa okur, beta okur ve gamma okurları.
Ya bak şey Alphabet People diyordu ya şuradaki bir eleman.
Aha.
Ben de çok fazla alfadan betadan falan bahsetmeye başlayan insan olursa onlara da şey demeye başlayacağım.
O değil, öyle değil.
Element People.
Öyle değil, öyle değil. <laughs> Bu şey, alfa okurları romanın ilk böyle taslağını çiziyorsun ya. O taslağını gösterdiğin insanlar, insanlar bakıyor.
Hı.
Bak güzel hikaye yazmışsın ama burada bir karmaşa var, burada bir sıkıntı var deyip yani hikayenin kurgusunda sana yardımcı olan insanlar. Beta okurları ise sen hikayeyi bildiğin temelini oluşturmuşsun, sahnelerini yazıyorsun çok detaya girmeden. Ve beta okurları sana diyor ki ya sen bunu böyle böyle yazmışsın ama burada çok sıkıcı olmaya başlamış. Böyle bir aksiyon eklesene ya da bak bu karakter böyle ama yapmış ama bu karakterin böyle yapması daha tutarlı gibi sana böyle sonradan yardımcı olan fikirler veriyor. Gamma okurları ise bütün kitap bitti ve onlara veriyorsun ve adamlar diyor ki ya bu güzel olmuş, çirkin olmuş, buraya bir şey beni rahatsız etti, ufak detayları veriyor. Bir tür aynı şekilde oyunun testerları gibi senin de okur testerların var. Ve ben bunu kimden öğrendim biliyor musun? Ben bunu kimden öğrendim?
Brandon Sanderson?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ben bunu ondan öğrendim. <laughs> Bak şey, bu terapist dediğim şey. How, nasıl diye tekrar etti İşar. Nesin sen?
Hap? Ha, nasıl o?
Nasıl, nesin sen? Diye Sizet'e işaret etti. Sen onun siperi falan mısın ya da tanrısı? Sizet bu arada kitaptaki köprücü karakterlerden bir tanesi. Okuyanlar bilir. Hayır dedi Kaledin. Ben onun terapistiyim. Bunu da kısaca anlatayım. Kitapta ovalar var. Ovaların ortası, e, ova, ovalar bildiğin şey gibi. Çölde hani çatlak kurumuş topraklar olur ya. Bilirsin.
Hı.
Hani onun iki e, toprak tabakası arasında böyle bir çizik olur böyle. Çatlak çatlak olur. O çatlakların üzerinde karıncaları hayal et.
Hı.
O çatlaklar üzerinde karıncaları hayal et. O kadar büyük bir ovada savaşıyor insanlar. Ve bildiğin hani kule şeklinde dikilmiş toprak parçaları ve aralarında işte suların aktığı böyle bir şeylerin böyle boşluk olan, uçurum olan böyle parça parça topraklarda savaşıyorsun. Ve o topraklarda bir neden ona toprak yığınından diğerine geçmek için köprü taşıman gerekiyor. Ve bu köprüleri kullananlar genelde hani orduyu düşman ordunun olduğu yere taşırken karşı taraf ordudan ok yiyorlar. Ve e, bunu yapmalarının bir sebebi Yani insanlar taşıyor bunu ve bunu yapmalarının bir sebebi de düşman oklarını köprücülere harcasınlar, asıl askerler ölmesin. Ve böylece aynı zamanda da düşmanın oklarını azaltmış oluruz diye düşünüyorlar. Ve bu Sizet denen karakter ve Kaladin'in düştüğü ekip, o köprücü dediğimiz o gruptan. Ve Kaladin geliyor, bu insanın hayatını kurtarıyor, o insanları tekrar bir askere çeviriyor. Ve kendisi diyor ki hayır ben onun işte e, komutanıyım demek yerine ben onun terapistiyim diyor. Ve K J isimli arkadaşım çok güzel söylemesini shut the fuck up. Aynen. Yani Stormlight, yani Fırtına Işığı arşivleri her zaman böyle kusurlu bir seriydi. Ama bu kadar kaliteden düşeceği beklenmemiş yani. Bu kadar olmaz ya. Hatta adam demiş ki bu okuyacağım son Sanderson kitabı, artık daha fazla okuyamam diyor. Bir tanesi yüzde yirmi ikide bitirememiş. Neyse arkadaşlar, ben bunları daha fazla okuyamayacağım. Eğer ki isteyeniniz varsa sadece işte e, Midnight Truth Goodreads diye yazın. Biraz İngiliz, İngilizcenizi okumaya çalışın. Gerçekten güzel bir şey yazanlar var. Yani şey gibi hissediyorum. E, bir kaza görürsün, kaza anı görürsün de böyle gözünü ayıramazsın ya. Şu an ona bakar gibi hissediyorum ben. Okudukça bir keyif oluyorum bu adamın düşmesinden, bilmiyorum. Hani acı dolu bir keyif, anlatabiliyor muyum? Zevkli almıyorum. Kesinlikle zevk almıyorum, keyif alıyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu ben ikiye bölüyorum. Bir sonraki video Ciri videosu. Onu da izlemeniz dileğiyle. Görüşürüz.